Duneçka ile her şeyi inceden inceye hesapladık. Yol için pek bir şey gitmeyecek. Buradan istasyona kadar olan yol topu topu 90 verst. Ya da biz her ihtimale karşı tanıdığımız bir köylü arabacıyla anlaştık. Trende de pekala 3. mevkide gelebiliriz. Böylece de sana 25 değil, herhalde 30 ruble gönderebileceğim. Artık yeter. Arkalı önlü iki yaprak doldurdum ve artık yazacak yerim kalmadı. İşte sana koca bir hikaye. Bizim hikayemiz. Meğer ne çok olay birikmiş yazacak. Yakında görüşmek dileğiyle sevgili Rodyam. Sımsıkı kucaklar, anne dualarımı iletirim. Kız kardeşini, Dunya'yı sev Rodya. Onun seni sevdiği kadar sev ve bil ki onun sana karşı sevgisi sınırsızdır. Seni sonsuz bir sevgiyle, kendinden bile çok seven bir kız kardeşin var. O bir melek. Sense Rodya bizim her şeyimiz, tüm umudumuzsun. Yeter ki sen mutlu ol, biz de oluruz. Eskiden olduğu gibi dua ediyor, Tanrı'nın yaratıcılığına ve bağışlayıcılığına inanıyor musun Rodya? Dinsizlik modasının senin ruhunda da yer etmiş olmasından korkuyorum. Eğer böyleyse senin için de ben dua ederim. Çocukluğunda baban da daha sağken nasıl dizlerime oturup dualar mırıldandığını ve o zamanlar nasıl mutlu olduğumuzu unutma canım. Hoşça kal. Ya da daha doğrusu görüşmemize kadar. Sımsıkı kucaklar, binlerce kez öperim. Ölünceye kadar senin Pulheria Raskolnikova. Mektubu okumaya başladığından beri Raskolnikov'un yüzü gözyaşlarıyla ıslaktı. Mektubu bitirdiğinde ise yüzü sararmış, kasılmış, çarpılmıştı. Dudakları acı, öfkeli bir gülümsemeyle kıvrılmıştı. Başını kirli, kullanılmaktan incelmiş yastığına koyup düşünmeye başladı. Uzun uzun düşündü. Yüreği hızla çarpıyor. Düşünceler kafasında hızla uçuşuyordu. Sonunda bir dolabı ya da sandığı andıran bu sarı odada boğulacak gibi oldu. Gözleri ve beyni genişlik arıyordu. Şapkasını kaptığı gibi dışarı fırladı. Merdivenlerde birilerine rastlamaktan da çekinmiyordu bu kez. Unutup gitmişti bu konuyu. Ve bulvarı boyunca Vasilyev adasına doğru bir yol tutturdu. Sanki acele bir işi varmış gibi çevresini ayrımsamadan hızla yürüyor, her zaman olduğu gibi de kendi kendine mırıldanıyor, gelip geçenleri şaşırtacak kadar yüksek sesle konuşuyordu. Görenlerin çoğu sarhoş sanıyordu kendisini. Annesinin mektubu yüreğini parçalamıştı. Ama mektuptaki ana düşünce konusunda, hatta mektubu okurken bile bir an için olsun kuşkuya kapılmamıştı. Sorunun özünü çoktan çözümlemişti. Hem de kesinlikle. Ben sağ oldukça bu evlilik olmayacak. Senin de Bay Lujin, canın cehenneme. Çünkü her şey apaçık ortada.
Diye mırıldandı verdiği kararın başarısını önceden kutlar gibi. Haince gülümsüyordu. Hayır anneciğim, hayır. Dunya, beni aldatamazsınız. Bana danışmadan karar verdikleri için bir de özür diliyorlar. Daha neler. Ve artık kararlarından caymanın olanaksız olduğunu düşünüyorlar. Görürüz olanaklı mı değil mi? Öne sürdükleri bahane de ne önemli. Piotr Petrovich'in işleri öyle çok, öyle çok ki posta arabasından ya da trenden başka bir yerde evlenemez. Hayır Dünyacığım, ben her şeyi görüyor ve benimle o çok, çok konuşmak istediğin şeylerin neler olduğunu biliyorum. Odanın içinde dört dönerek bütün gece neler düşündüğünü, annemin odasındaki Kazan Meryem'i önünde ne için dua ettiğini de biliyorum. Ama Golgota'ya tırmanmak kolay değildir. Demek kesin olarak karar verildi. Demek siz Avdotya Romanovna kendi sermayesi olan, böylesi daha tumturaklı, daha görkemli oluyor. Kendi sermayesi olan. İki yerde birden çalışan ve annemin yazdığına göre yeni kuşağın, gençlerin görüşlerini paylaşan, galiba iyi bir insan olan, bunu da Duneçka belirtiyor galiba, aklı başında bir iş adamıyla evlenmek niyetindesiniz. En güzeli de bu galiba. Ve Dunya bu galiba bunun için evleniyor. Bravo doğrusu, bravo. Çok ilginç. Acaba annem niçin yeni kuşaklardan, gençlerden söz etmiş bu mektubunda? Yalnızca bir insanın karakterini açıklamak için mi? Yoksa daha çapraşık bir amacı mı var? Lujin'i bana sevdirmek gibi. Ah kurnazlar. Sonra şu da çok ilginç. Acaba o gün, o gece ve tüm ondan sonraki günlerde birbirlerine karşı ne dereceye kadar içtendiler? Sonra aralarında geçen bütün sözler apaçık söylenildi mi? Yoksa karşılıklı olarak her ikisi de birbirlerinin kafasından ve yüreğinden aynı şeylerin geçtiğini bildikleri için her şeyi yüksek sesle konuşmaya ve en azından laf kaçırmamaya mı çalıştı? Bu besbelli böyle olmuş. Zaten mektuptan da anlaşılıyor. Adam anneme biraz sert görünmüş. O da saflığından gidip bu izlenimini Dunya'ya aktarmış. Dunya da buna içerlemiş ve canı sıkılarak karşılık vermiş. Ya ne olacaktı? İş safça sorular sormaya gerek kalmayacak biçimde çoktan bitirilmiş. Konuşacak bir şey kalmamış ortada. İlerlemez de ne yapar insan? Ya şuna ne demeli? Dünyayı sev Rodya. O seni kendinden çok seviyor. Kızını oğluna kurban etmeye razı olmanın içten içe çektirdiği bir vicdan azabı olmasın bu? Sen bizim her şeyimiz, tüm umudumuzsun. Oh anne! İçi kabarıyor, yüreğindeki hınç gitgide büyüyordu. Eğer şu anda Lujin karşısına çıksa öldürebilirdi onu. Beyninin içindeki düşünce burgacını izlemeyi sürdürerek, "Evet" dedi, "bu doğru. Bir insanı tam tanıyabilmek için hiç acele etmemek ve son derece dikkatli, temkinli yaklaşmak gerek. Ama Lujin apaçık ortada bir adam. Bir kez iş adamı, sonra galiba iyi bir adam.
Şaka mı? Bagajın taşınmasını üzerine almış. Büyük sandığın parasını o ödeyecekmiş. Nasıl iyi denmez böyle bir adama? Onlarsa, yani gelin hanımla annesi, bir köylüyle birlikte üzeri tente örtülü bir arabayla gelecekler. Bilirim o arabaları. Ben de yolculuk etmiştim. Ama ne önemi var canım? Hepsi hepsi 90 verst. Ondan sonra da trenle pekala 3. mevkide gelebiliriz. Bu da hiçbir şey değil. 1000 verstlik bir yol. Son derece mantıklıca. Ayağını yorganına göre uzat demişler. Hey Bay Lujin, bu senin eşin olacak be. Annemi bu yolculuk için emekli aylığını kıydırdığını bilmiyor olamazsın. Ama doğru, ticari bir işletme bu, öyle değil mi? Madem ki çıkarlar karşılıklı ve kazançlar eşit, öyleyse harcamalar da yarı yarıya olmalı. Atasözündeki gibi tuz, ekmek beraber, tütün herkesin kendinden. Ama bizim iş adamı iş adamlığını gösterip hafif tertip bir kazık atmış bunlara. Bagajın parası onların yol parasından daha az tutar. Hatta belki de bedavadır. Görmüyor mu peki bunu bizimkiler? Yoksa görmek mi istemiyorlar? Üstüne üstlük bir de hoşnutlar durumdan ya, hoşnut. Oysa daha çiçekleri bunlar için, çiçekleri bunlar işin. Meyveler arkadan gelecek. Ve burada önemli olan adamın cimriliği, eli sıkılığı değil. Olup bitenlerin oluş biçimi. Evlendikten sonra adamın karakterinin ne olacağını belirleyecek olan şey işte bu biçimdir. Annem ne demeye bu harcamaları yapıyor? Petersburg'a neyle gelecek? 3 rubleyle mi? Geldi diyelim. Petersburg'da neyle geçinecek? Kaldı ki bir takım nedenlerle nikahtan sonra, hatta ilk günlerde bile Dunya ile birlikte oturmasının olanaksız olduğunu sezdiğini yazmıyor muydu? Kendisi her ne kadar böyle bir öneriyi ben kendim geri çeviririm diyorsa da saygıdeğer bayımızın bu konuda ağzından bir şeyler kaçırdığı, bunu böylece sezinlettiği kesin. Peki nedir? Kime güveniyor annem? Afanasi Ivanoviç'e olan borcunu da kesileceği 120 ruble emekli aylığına mı? Kışlık boyun atkısı ve eldiven örmekten yorgun gözlerini kör edecek. Ama bu boyun atkılarından gelecek olan para annemin emekli aylığına ancak 20 rublelik bir katkıda bulunabilecek. Bunu biliyorum. Demek ki önünde sonunda yine Bay Lujin'in cömertlik duygularında umutları. Sözde kendisi önerecek yardımda bulunmayı. Avcunuzu yalarsınız siz. Şilerin temiz yürekli iyi insanları da böyledir. Son dakikaya dek insanı hep tavus tüyleriyle süsler. Kötülüğü akıllarına bile getirmezler. Madalyonun öbür yüzünü önceden sezinleseler bile söylemeleri gereken gerçek sözleri önceden hiçbir şekilde ağızlarından kaçırmak istemezler. Bunu düşünmek bile onları incitir. Tavus tüyleriyle süsledikleri kişi gelip de kendilerini burunlarından yakalayana dek.
Elleriyle yüzlerini örtüp gerçeği görmek istemezler. Bay Lujin'in nişanı da var mı acaba? Yakasında Sen En nişanı bulunduğuna bahse girerim. Resmi çağrılara ya da tüccar yemeklerine giderken takıyordur. Kendi düğününde de takar artık. Neyse, Tanrı cezasını versin. Hadi annemi anlıyorum. Oldum olası böyledir o. Ama dünyaya ne oluyor? Dünyacığım, canım, ben sizi iyi tanırım. Son kez görüştüğümüzde 20'sine basmıştınız. Huyunuzu iyice anlamıştım. Annem mektubunda Duneçka pek çok şeye katlanabilir diyor. Biliyorum. 2,5 yıldır biliyorum bunu ve 2,5 yıldır hep bunu düşünür dururum. Duneçka pek çok şeye katlanabilir. Doğrusu da bu bir Bay Svidrigaïlov'a katlanabildiğine göre. Hem de bütün sonuçlarıyla katlanabildiğine göre. Duneçka gerçekten pek çok şeye katlanabilir. Şimdi de annesiyle birlikte yoksul bir aileden gelen ve kocasına minnet duyan bir kızın üstünlüğü üzerine. Üstelik de daha ilk tanışmalarında kuramlar geliştiren Bay Lujin'e katlanabileceğini düşlüyor. Aklı başında bir adam olmasına karşın, diyelim bunu istemeden ağzından kaçırıverdi. Kaldı ki bu bilerek isteyerek de söylenmiş olabilir. Gerçek düşüncesini açıklamak için ama ya Dunya? Ne olduğu apaçık belli bir adamla yaşamaya nasıl razı olabiliyor? O Dunya ki yavan ekmek yer ama ruhunu pazara çıkarmaz. Rahatlık uğruna manevi özgürlüklerinden vazgeçmez. Hem Lujin'le Schleswig-Holstein için bile yapmaz böyle bir şeyi. Hayır, benim bildiğim Dunya böyle değildi. Ve benim bildiğim Dunya değişmiş olamaz. Svidrigaïlov'lardaki koşulların ağır olduğu su götürmez. Bir de dilim dönse. Yılda 2 rubleye kent kent dolaşıp mürebbiyelik etmek de zor. Ama ben yine de biliyorum ki kız kardeşim zenci olarak bir çiftlik sahibine ya da Litvanyalı Baltık Almanlarına satılmayı yeğler de hiçbir zaman saygı duymayacağı bir adamla yalnızca kişisel çıkarlarını gözeterek evlenip ruhunu ve manevi varlığını alçaltmaz. Hatta şu Lujin denilen adam som altından tertemiz bir pırlantadan bile olsa. Kız kardeşim onun yasal kapatması olmayı kabul etmez. Öyleyse niçin razı oluyor? Nedeni ne bunun? Nasıl bir bilmece bu böyle? Aslında durum apaçık ortada. Dunya kendisi için, rahat bir yaşam için, hatta kendini ölümden kurtarmak bile söz konusu olsa kendini satmaz. Ama bir başkası için satar. Sevdiği, taptığı bir insan için satar. İşte bilmecenin çözümü bu. Dunya, kardeşi ve annesi için kendini satıyor.
Her şeyi satabilir bu iki insan için o. Biz burada gerektiği zaman tüm ahlaki duygularımızı bastırır, özgürlüğümüzü, huzurumuzu, hatta vicdanımızı, her şeyimizi, her şeyimizi bit pazarına satışa çıkarırız. Yeter ki sevdiğimiz varlık mutlu olsun. Bütün bunlar yetmezmiş gibi cizvitlerden öğrendiğimiz bir takım cambazlıklar yapar, yaptığımızın doğruluğuna, yüce amaca ulaşmak için gerçekten böyle yapılması gerektiğine kendimizi bir süre için inandırırız. Biz böyleyiz işte. Her şey gün gibi ortada. Burada ilk planda söz konusu olan kişinin de Rodion Romanoviç Raskolnikov olduğu besbelli. Başka türlü nasıl mutlu edilebilir o üniversite öğrenimini sürdürmesi nasıl sağlanabilir? Hem böylece Lujin'in iş ortağı olması da sağlanır. Tüm geleceği güven altına alınır. Dahası bir gün saygıdeğer, varsıl bir insan olabilir ve kim bilir belki de ünlü bir kişi olarak bitirir yaşamını. Peki ya annem? Sevgili Rodya'dan, biricik ilk göz ağrısı Rodya'dan başka kimsenin sözü edilmiyor ki. Böylesine değerli bir ilk göz ağrısı için dünya gibi de olsa bir kız kurban edilmez mi? Ah sevgili ve adaletsiz yürekler. Soneçka'nın alın yazısına benzer bir yazgıya boyun eğen yürekler. Soneçka, Soneçka Marmeladova. Dünya durdukça var olacak olan Soneçka. Sonya ve Dunya. Nasıl bir özveride bulunduğunuzu iyi düşündünüz mü? Gücünüz yetecek mi? Çıkarlarınıza uygun mu? Akıllıca mı? Dünyacığım. Bay Lujin'le birlikteliği kabul ettiğinde yazgın Soneçka'nınkinden de kötü olmayacak mı? Hiç kuşkusuz burada aşk söz konusu değil diyor annem. Ya ne var peki? Aşk yoksa ne olabilir? Ya saygı da olmazsa? Tersine nefret, aşağılama olursa ne olacak? O zaman kala kala temizliğe dikkat etmek kalıyor, öyle değil mi? Bu temizliğin ne demek olduğunu anlıyorsunuz siz. Anlıyor musunuz? Hı? Anlıyor musunuz?